As the case may be.
Burada ya da içeride veya dışarıda.
Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends.
Ben Jason, Deniz bana yardımcı olabileceğini söyledi. Hızlandırayım, bunları okuduğum video var olması lazım.
Your friends. Oh, I am distilling a batch later today.
Senin arkadaşlarına bugün jeton biraz geç diyor, ne?
What? Oh, you mean the girl?
O sen kızı diyorsun, Daisy.
Oh, it was Daisy.
O Daisy'ymiş. Şifreli konuştuğunu sanıyordum.
In code.
Where is she?
Well, she's in my house, here.
O nerede? Neden? Şu an evimde. Efendim burada. Buraya jeton atılmaz ya. Ben cidden jeton yükleme şey değilim. Ne denir ona? Yüklediğim jeton bana zarara geliyor. Şu an sadece... Aa.
She's burning up.
Yes, of course.
<laughs> Hayırlı olsun.
When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm.
Evet elbette onu bulduğumda kolumda kesik vardı. Kaçarken kimse yakalanmamış ama antiaris zehiri kapmış.
But she cut through a field of anti-Aris toxicaria, upas trees.
Upas ağaçları çok kuvvetli bir zehirleri var. Her saat antibiyotik vererek kontrol altında tutmaya çalışıyorum.
Highly poisonous latex. I have been administering the antidote, dosage may be required each hour.
Abi hiç böyle bir şey beklemiyordum. Korkarım bir doz daha gerekecek. Kutuya şimdi baktım da.
It's empty.
Bu boş.
Well, I did just examine the box.
Where should I go for...
Nerede bulabilirim peki?
Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain.
Bize bir çift mantarı, mağara mantarı bulursan her şeyi yoluna sokabiliriz. Pattaki uçurumlarını orada bulabilirsin. Bu adam
Peruse the cliffs.
Thank you.
herhalde her gün oraya gidiyor.
To the west.
Teşekkürler doktor, telaşım için kusura bakma.
Nothing of it.
Hiç sorun değil. Kız yaşamalı. Senin için de benim için de.
Girl must live.
Hiç böyle bir mesaj beklemiyordum. Hani şu an yazabileceğin şaşırdım ama sevindirici bir haber. Şöyle bir aşağı kayayım. Şu an ben Kırşehir'deyim. Domuzları öldürsem mi acaba ya? Domuz lazım mı şu an bize? Şöyle T bassam öldürdüklerim kayboldu sandım bir an. Ha diğeri nereye gitti? Evet kaybolmuşlar. Aynen aynen. Ama merak etme, yakında İstanbul'a yatay geçiş yapacağım.
These cliffs aren't west.
Bu uçurum batıda değil dedi. Biz kuzeye doğru gittik.
Great. You didn't mention the cave was underwater.
Geçen bu atlayışı yapamamıştım. Köpek balığı mı gördüm? Bir şey gördüm ama neyse. Önce yüzeye çıkıp bir nefes alsın. Heh. Kağıthane'deyim ben. Avrupa tarafı.
Buraları hızlandıracağım.
This crazy doctor better know what he's doing.
Çatlak doktor ne yaptığını bilse iyi olur. Burayı ne zaman görsem gülerim.
Leap of faith.
İnanç atlayışı. Şimdi yukarıya bir sarmaştan tırmanış mıydı? Heh, şurada. Tamam. <laughs> Buraları hızlandırıyorum. Hayal görmeye başlayacak. Bu da ne lan, oha dedi. Gene sarmaştan tırmanacağız. Şahsen kırmızıları severim. Doktorun konuşmasını duyuyoruz. Evet, tamamen değil. Deniz'in konuşmaları. Aa, pendik.
Studio called. I got the role.
Arkadaşlarımızın eski konuşmaları.
What about the rest of our vacation?
Bu sefer bizim konuşmamız.
I thought we could talk about this like grown-ups.
Sevgilimizle konuşuyoruz.
Please, Val. We're in Bangkok together, and I can't believe how beautiful you are.
Doktorun konuştuğu yer.
Riley is your little brother.
Lan.
He looks up to you.
Şu kapının açılmış olması lazım.
Hey, Jake, you're gonna come to the house next month, right?
Grant'ın konuşması.
Yes, sorry, I'm busy.
Belli olmaz. Belki bayramda gelmeyebilirim.
Dr. Earnhardt?
Herhalde oyun takıldı ya. Bazen burada takılıyor hızlandırdığım için. Fazlandırıp şunun arkasına geçebilir miyim? Takıldı mesela şu an benim hatam. Şurada son kontrol noktası var. Hızlandırmadan tekrar geçersem burayı bir şey olmaz. Hayır. Oo, bak şimdi üzüldüm.
Great. You didn't mention the cave was under.
Bu kadar geri atacağını düşünmemiştim. Dediğim gibi o yüzden oraya gittiğimde işe gireceğim.
This crazy doctor better know what he's doing. Leap of faith.
Yayınları bırakmış olabilirim, belli olmaz. Şu an hiçbir şeyden emin değilim anlayacağım. Eyvallah ama yine de yazdığın için. Mesaj mesajdır. Tekrar hızlandırayım buraları da. Eve yaklaşınca yavaşlatırsam sorun olmayacaktır.
Senin gibi yayıncıyı izlemek daha iyi.
Studio called. I got the role.
Yanlış anlama da bazı yayıncılar niye izleniyor hala anlamıyorum.
What about the rest of our vacation?
Yanlış anlama, tekrardan söylemiş olayım. Benim amacım aslında sohbet etmek hikayeni oynarken.
I thought we could talk about this like grown-ups.
Burada öyle birisi var. Maşallah diyeyim de onun gibi olmak isterdim.
Sal, we're in Bangkok together, and I can't believe how beautiful you are.
Öyle işte. Öbürleri senin gibi değil. Bir şey diyemem hocam. Herkesin kendi yayını, kendi bileceği. Senin amacın para değil, sohbet, muhabbet ama onlar öyle değil. Bak şimdi şöyle düşün. Para gelirse hayır demem. Tamam mı?
Great.
Bu bir nevi bağış olarak düşünüyorum. Ama gelmesi de olur yani. Amacım sohbet etmek ne de olsa. Hani bayram harçlığı gibi düşün. Hayır der misin? Hayır. Hayır demem.
There they are.
Ama birinci önceliğim bayram harçlığı değil. <laughs> Hayırlı bayramlar mesajının şey yani, anladın mı? Mesajın gelmedi. Ya da birinin mesajı gelmedi. Seninki de olmayabilir.
Whoa.
Ekip, Derviş, tek yapman gereken yayınlarımı desteklemek.
How long was I down there?
Ben seni moderatör de eklerim, şey de yaparım. Teşekkür ederim. Yazdığın için, mesaj attığın için. Aslana destek olmak lazım ki daha iyi yerlere gelebilesin. Şöyle diyeyim. 10 aydır mı 12 aydır mı ne buradayım. Gelen hep gitti ya, sağ olsunlar. O yüzden bir şey demeyeceğim. Vallahi artık yoruldum. Son demlerimi yaşıyorum. Hani böyle bardağın dibi gelir ya. Hani bardağı kaldırsam mı doldurmaya mı gitsem arada kalırsın ya, o yerdeyim şu an. Doktorun yanına tekrar geldik.
Oh, Jason, what a pleasant surprise.
O Jason, bu ne sürpriz. Gittiğinden beri notlarımı biraz karıştırdım ama evet, kız da uyandı.
I whipped up a couple of high notes since you were gone.
Ancak ateşi hala çok yüksek.
Oh, yes, and the girl is now awake. What did I do with the oh, yes.
Şu zamazingoları ne yaptım ben o? Evet, hepsini bitirmiştim. Ben de şu an Wolf Team oynuyorum, başka oyun yok.
I have the mushrooms.
<laughs> Mantarları getirdim. Wolf Team eskiden oynardı da artık oynamıyorum ya.
Delightful. Give them to me.
O da eskiden oynadığım oyun, seviyorum.
I need a couple of minutes to prepare the medicine.
Ben son zamanlar hiç sevmiyorum. Harika, ver onları bana. İlacı hazırlamak için birkaç dakika ihtiyacım var.
Go check on her.
Sen de git kızı gör. Şu Yiğit Demir kurdu çıktı ya. Ondan sonra çıkanlardan hani ondan sonrakiler çıkmasa da olurdu. <laughs> Oynamak istersen <laughs> ben girmem o oyuna hocam. Eski tadı yok onun.
Jason.
Hesabımı verebilirim. Yok yok, sağ olasın, teşekkür ederim.
You got away. That's how I'm...
Uzaktaydın, hissettiğim bu. Bu doktor
Doctor's a real trip.
Oh, he's harmless.
gerçekten tabii o. Aslında o zararsızdır.
Oh, he's kind of sweet, actually.
Çok büyük biri gerçekten beni buraya kadar taşıdı.
He carried me here.
Konvoydan kaçıyordum. O sırada bayılmışım, doktor beni kurtardı, evet.
I'm glad you made it. It's really well.
Başarmanı çok sevindim. Gerçekten zor bir iş başardın. Merak etme, hesap dolu. O dövmesi falan var.
Jason, what's wrong?
Jason, sorun nedir? Hayır, hayır, oyuna dönmek istemediğimden dolayı, yanlış anlama.
Grant.
Dur.
Daisy.
Daisy, hayır.
I'm so, so sorry.
Ben çok çok üzgünüm.
So that's it?
Yani hepsi bu mu?
Are
Ben şey... Ne oldu?
What's this?
you gonna be okay? I've got to talk to the doctor about the others.
Bu da nedir diyor ama ne oldu diyor. Sen iyi olacak mısın? Diğerleri hakkında doktorla konuşmam lazım.
You sure?
Emin misin? Evet, git. Ara sıra oradan da canlı yaparsın.
Jason, whoever did this, whoever
Bir şey diyemem aslında. Seyirci etkileşim falan. Kim yaptıysa Grant öldüren her kimse o da ölmeyi hak ediyor Jason dedi.
deserves to.
Can I talk to you?
Konuşabilir miyiz elbette.
I want to thank you for saving her.
Onu kurtardığın için teşekkür etmek istiyorum.
Nothing of it.
Doktor o kadar rahat ki. Hani bir şey kullanmadan bu hale gelinebiliyor olsaydı bu hale gelmek isterdim.
Three of my friends and my little brother are missing. When I find them, can I bring them here?
Arkadaşlarım üçü kardeşim kayıp. Onları buna buraya getirebilir miyim?
Absolutely not.
Kesinlikle hayır. O kadar sakin söylüyor ki.
I cannot afford to have Vaas's captives here.
Aslında istediğini burada saklamaya göze alamam. Adamlar benden sürekli bir şeyler satın alır.
His men buy product from me don't do it.
Then this is the safest place.
Please, doctor.
Ama burası en güvenli yer. Buraya bakmak akıllarına gelmez.
They won't think to look for them here.
Let him bring the rest here.
Lütfen doktor. Bırak diğerlerini de buraya getirsin. Aksi halde ölecekler.
They'll die otherwise.
Agnes,
Agnes diyor. Karısının adı herhalde, ne bileyim. Birinin adı Agnes ama sen nasıl geri çevirelim?
how can I refuse you?
Evet de burada kalabilirler. Daisy ona benzetiyor. Zaten ayakta zor duruyor da.
Of course they can stay. I'm going to need a double dosage
Sinirimi gevşetmek için 2 doz ilaç gerekecek. Oradan da canlı yayın.
to calm my nerves.
Wait here, all right?
PUBG'de bile yayın yaparken gelmeyen insanlar var. O yüzden bir şey diyemem. Artık oyunun o kadar etkilediğini düşünmüyorum. <laughs> Etkilediğine eminim ama çok etkilemediğini düşünüyorum artık. Kafam dolu ya.
Yeah, she's fine.
Arkadaşım bulmaya iyi, teşekkürler Deniz.
Thank you, Dennis.
Her şeyi sen yaptın. Ben değil. Bu senin zaferin, pardon.
Where are the others?
Diğerleri nerede? Onları aramam bir yolu yok mu?
Is there a way I can search for them?
Onları bulmama yardım edebilecek herhangi bir şey.
Anything to help me find them?
Aslında Jason, korsanlar iletişim için Medusa'daki bir çanak anteni kullanıyorlar. Telsiz odasına girip sinyallerini dinleyebilirsin.
What's the Medusa?
Medusa da nedir? Karaya oturmuş bir gemi.
With pirates guarding it.
Korsanlar tarafından korunuyor. Savaşçının yolu Jason vücudunu eğittiğinde zihnin onu takip edecek. Dövmen seni daha yakına çekecek. Nereye gidecektik? Ha, daha gelmemiş. Farklı şeyler düşünüyoruz, bakarız. Bir şey diyemem. Her yolu deneyeceğim gibi. Tabii göreceğiz ya. Hayırlısı olacak her türlü zaten. Önce şu göreve git. Oğlum şunu lan. La oğlum bunu. Heh.
Ben şimdilik hikaye videoları çekip YouTube'a sallıyorum. Oo, bu kadar yakında mıydın? Amacım YouTube'da bölümler olsun. Öyle bir yazmışsın ki anlamam zaman aldı. Ben öyle çok dert eden bir insan değilim. Abuk sabuk bir şey yapmadıkça moderatörlük veriyorum tabi. Vereyim, ister misin? Emin misin yani almak istediğine? Büyük büyük. Benim moderatörüm. Şimdi gidelim. Sağlık çantasının şu görevini yapalım. Bir yandan yan görevleri yaparken şeye doğru gidelim. Hem kampları hem ana görevleri ucundan ucundan halletmiş olalım. Olur ama sen ya yanlış anlama. Yayına 3-5 gün gelmezsen anca o zaman dert ederim. Yoksa bir iki gün gelmemiş, aa bugün niye uğramadı diye ağlamam. Ama 3-5 gün gelmezsem gözüme batarsa yandın. Hani fark edene kadar diyeyim. Şuradan dön. Şuradan dön. Tabii onun dışında insanlar müsait olduğunda buraya gelebiliyor. Eyvah, 12 saniye var. Yetişir gibi ya. Şuradan da geçersen. Her gün uğrarım ama çalıştığım için her dakika olamam. Adam her gün uğrarım dedi. Dediğim gibi. Al hediyem olsun. Aha Ömer geldi. Aleykümselam Ömer, hoş geldin. Sen ne ara hediye attın ya? Buraya gelince görüyorum, o bir şey değil. Tamam şeyi gördüm de 14 tane sallamış bile. Akşam saat 6'dan sonra uğrarım mutlaka. Adam illegal misin dedi ya bana. Abi ben de bir sormadım değil içimden. Bana özelden bir yazsana, sen legal misin? Dur şimdi. Şu kilitlere bir bakayım. En yakındaki şey istiyor muymuş? Öldürme çeşidi istiyor mu? Hayır. Diğerlerine de bakalım. Çünkü bazıları dediğim gibi yan görev istiyor. Bakayım bu istiyor mu? Bu istiyor mu? Bu da istemiyor. Şunu alalım ya, boş durmasın. <laughs> Legal misin? Nerede yazıyor diye sorarsanız şöyle göstereyim. Buradaki yazıya bakıyorum. Bunlar istemiyor. Tamamdır. Hoş buldum, hoş bulduk. Benim hile hurda ile işim olmaz. Abi sen de beni karıştırmışlar herhalde ya da yanımda takıldığın için mi oldu, ne oldu? Beni biliyorsun yani, her türlü hile hurda, üçkağıtçılık. Anket oy verin. Kesin takımlarla ilgili anket yaptı.
Şimdi şuraya uçarak gidelim. Mesela yürümek, yüzmek gibi sahneler benim için normal geliyor. Hep yapılmış bir şey. Bu da demektir ki hızlandırmalıyız. Aşağıda bir şey varmış. Bir de bulabilsem. Aha buldum. Ama bu adam